Sanatçı Enver Çelik yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Dersim'e bağlı Çemişgezek'in Egnik köyünde dünyaya geldi. Kürtçenin Zazaki lehçesindeki şarkılarıyla gönüllerde yer edindi. Sanatçı müzik yaşamına on dört on beş yaşlarında başladı. Babası üç telli saz çalardı. Saz çalmayı bu yıllarda abilerinden öğrendi. Profesyonel anlamda müzik yapmak için bin dokuz yüz seksen dört seksen beş tarihinde İstanbul'a gitti. İstanbul'da o zamanlar müzik yapmak için çok geniş bir alan ve imkan yoktu. Kırmançki ve Kurmancı türkü söylemek yasaktı. Müzikal yönde kendini geliştirebilmek için Arif Sağ'ın Aksaray'daki müzik okuluna bir süre gitti. bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk albümünü dinleyicilerle buluşturdu. İlk bestesi çokça sevilen ve dinlenen Çok Özledim Dersim Seni türküsüydü. Çok konuşulan çalışması Hasret ile birlikte on iki albüm yaptı. Müzik hayatına başlarken, bir fidan gibi suyunu çok sevdiği Dersim'den aldı. Oradaki acıdan, ödenen bedellerden, yaşam koşullarından beslenerek sanatsal özünü geliştirdi. Şarkılarında toprağının, insanlarının acılarını dile getirmeye çalıştı. Türkçe ve Kırmançki türküleri, ağıtları yanık ve içli sesiyle okudu. Neredeyse okuduğu eserlerin hemen hemen hepsini kendisi yazdı. İlk albümümde yer alan bir iki eseri, babası ve abisinden aldı. Fakat genel olarak kendi ürettiği eserlerini, Mahsuni Şerif, Arif Sağ, Musa Eroğlu ve Ali Ekber Çiçek gibi isimlerden ilham aldı ve onların etkisiyle müziğine sarıldı. Evli olan Enver Çelik'in, Dersim, Ali Eren ve Diyar adında üç oğlu bulunmaktadır. Halen müzikal çalışmalarına devam eden sanatçının tüm şarkılarını farklı dijital platformlardan dinleyebilirsiniz.